Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Karniyol Hoffman adlı ırkımız var. Şimdi bunu iki çıta bölmüştük bu arımızı. Sakin bir arımız. Bal verimi güzel. Sakinliği de güzel. Şimdi bunun kontrolünü yapacağız arkadaşlar. Ee, saat yedi buçuk sekiz civarı. Şimdi arımızı şu şekilde gösterelim. Evet, bismillahirrahmanirrahim. İki çıta bölmüştük arkadaşlar bu arıyı. beş altı çıta şu anda. Yani beş altı çıta. beş çıta da diyebiliriz. Evet, yavrusu güzel. Kapalı yavrusu güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Sakinliği. Bal stoğu biraz az. Ee, biraz besleme yapılabilir ama dışarıdan da bal geliyor. Ellemedim. Bal geldiği için. Şimdi orta çıtayı çektik. Ana arıyı görebiliriz belki buralarda. Erkek arılarımız da güzel, iri. Görüyorsun şurada erkek arımız var. Evet. Maşallah. Günlük yumurtayı dökmüş. Gayet güzel. Biz bundan memnunuz arkadaşlar. Saat yedi buçuk. Sakinliği güzel maşallah. Evet. Bismillah. Görüyorsunuz maşallah. Balı getirmiş bak. Evet, balımız parlıyor. Gayet güzel. Başarılı. Yani bu saatte normalde bütün şeyler içeride, işçi arılar içeride. Ama gayet başarılı arımız. Yavru atım falan çok güzel. Sakinliği de iyi maşallah. Muhtemelen ana arı burada ya da duvarda da olabilir. Bir kontrolünü yapalım. Yaklaş arkadaşım şimdi. Evet, ana arımız burada arkadaşlar. Görüyorsunuz ana arımızı. Şu. Arımız sakin arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle şey yok. Saldıracak, sokacak, mokacak falan. Görüyorsunuz. İşte bu hattan üretmeye devam ediyoruz. Maşallah. İki çıtaydı, altı çıta oldu. Kendisi gelişti. Herhangi bir besleme yapmadık. Ee, bir parça fondan koydum sadece. Hani her ihtimale karşı anarımız burada, evet. İşaretli. Yani güzel, gelişim falan güzel. Sakin bir ırk. Şimdi arkadaşlar biz aslında ee, arılarımız sakin de hani pek video çekmek istemiyoruz. Nazar değdirmek istemiyoruz. O yüzden yani bazı arkadaşlar çekiyor işte bizim diyor arımız sakin. Öğle vakti.